Kanal İstanbul, namı diğer Çılgın Proje. Son dönemlerde kamuoyunu en çok meşgul eden konulardan biri. Bu videoda projenin faydası zararı, gerekliliği gereksizliği tartışmalarından sıyrılarak gerçekleşmesi durumunda çıkarılacak milyonlarca metreküplük hafriyat için kaç iş makinesi kullanılacağını ve tahmini maliyetini hesapladık. Projeye ait detaylar ilk kez 27 Nisan 2011 tarihinde Sütlüce'de bulunan Haliç Kongre Merkezi'nde yapılan basın toplantısıyla açıklandı. 45 kilometre uzunluğunda, 275 metre genişliğinde ve 20,75 metre derinliğinde olacak projenin 2027 yılında bitirilmesi öngörülüyor. İhale sürecinin ardından kanal inşaatı öncesi hazırlık çalışmaları yaklaşık 1,5 yıl sürecek. Kanal inşaatının ise 5,5 yıl sürmesi bekleniyor. Resmi rakamlara göre Kanal İstanbul'un inşaat maliyeti 97 milyar lira olarak belirtiliyor. Ancak kur dalgalanmalarıyla bu maliyetin epey yükseldiğine de dikkat çekmek lazım. Kanal İstanbul inşaatında çıkarılacak hafriyat miktarının 2 ila 2,5 milyar metreküp olacağı tahmin ediliyor. Hafriyatın büyüklüğünü anlamanızı kolaylaştıralım. 2,5 milyar metreküp hafriyat ile Marmara Denizi'nin ortasına Büyükada, Heybeli, Kınalı ve Burgaz adalarından daha büyük yeni adalar oluşturabilirsiniz. Resmi bilgilere göre bu hafriyatın depolanacağı yerler İstanbul'un mevcut hafriyat döküm sahalarından bağımsız olarak belirlenmiş. Ancak bu konuda fazla detay yok. Hafriyatın çıkarılmasında kullanılacak en kritik ekipmanlar şunlar olacak. 70 ton ve üzeri ekskavatörler, 50 ton ve üzeri dozerler, damperli kamyonlar. Peki, toplam hafriyat miktarını göz önünde bulundurursak projenin makine ihtiyacı nedir? Hafriyatın büyüklüğü ve zeminin zorluğu düşünülürse sökü işlemi büyük önem arz edecek. Bu nedenle 70 ton ve üzeri ekskavatörler 4,5 metreküp ila 6 metreküp kova ile tercih edilecektir. Projede görev yapacak ekskavatörlerin sayısı ise tahminen 250 olacaktır. Bu ekskavatörlerin tahmini ilk yatırım maliyeti 150 milyon ila 200 milyon euro aralığında.
Sökü işlemi kadar malzemenin itilmesi ve zeminin hazır hale getirilmesi de önemli. Bu noktada paletli dozerlere büyük iş düşüyor. 50 ton ve üzeri paletli dozerlerin tercih edilmesi ve sayısınınsa 120 olması bekleniyor. Paletli dozerlerin ilk yatırım maliyeti ise 70 milyon euro. Hafriyat sürecinde diğer bir kritik ekipman hafriyat kamyonları. Proje boyunca ekskavatör ve dozerlerin çıkardığı malzemenin taşımasını onlar üstlenecek ve şantiyede adeta karınca gibi çalışacaklar. Proje boyunca tanesi 30 metreküp taşıyabilen damperli kamyonların sayısı 20 bin ila 25 bini bulacak. Damper ve kamyon ile birlikte ilk yatırımın maliyetinin ise 2 milyar euro civarında olması bekleniyor. Tabi bu maliyetlerin ilk yatırım maliyeti olduğunu ve yakıt, bakım, amortisman gibi giderlerini dikkate almadığımızı belirtmek isteriz. Yine de kabaca yakıt tüketim maliyet hesabı yapalım. Hafriyat çalışmalarının 2 yıl süreceğini, ekskavatör ve dozerlerin ise günde 3 vardiya ve 20 saat çalıştığını varsayarsak, sadece hafriyat sökü ve yükleme çalışmalarında tahmini yakıt tüketiminin 63 milyon 560 bin litre olacağını söyleyebiliriz. Mega projelerin makineleri ve dolayısıyla maliyeti de mega oluyor. Bu videomuzda Kanal İstanbul'un sadece hafriyat kısmında çalışacak makineleri ve tahmini maliyetlerine dikkat çekmek istedik. Projenin köprü, viyadük, zemin güçlendirme, betonlama ve bunun gibi diğer bölümlerinde de iş makinesi ordusu görev yapacak. Bunu da başka bir videoda ele alacağız. Daha fazla video için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.